Hey dostum, D J Music Man'i dinlemeye hazır mısın? O zaman arkana yaslan ve benim şovumu izle bebeğim. Yo yo, D J Music Man. Aman yarabbim ya, şu havanın güzelliğine bak. Oha, çok mutlu oldum şu anda. Ay, kuş seslerine bak bir dinleyeyim. Resmen kuşlar müzik çalıyor be. Aa, bakayım bir telefonuma. Bir mesaj gelmiş mi acaba? Şöyle bir kontrol yapayım. Mesajlar. Aa, burada bir şey yok. Instagram. Burada da bir şey yok. YouTube. Aa, aa, videom bayağı izlenmiş. Ay güzel güzel. Süper ya. O zaman şöyle bir mailime bakayım. Anam, dedemden bir mail gelmiş. Aa, ne yazmış acaba ya? Bakayım bir. Ana, sana bir şey gönderiyorum. Kapının önünden onu al. Çok önemli. <gasps> Acaba bana ne gönderiyor ya? Ay çok merak ettim şu anda. Kesin var ya muhteşem bir şey gönderiyordur ya. Çünkü benim dedem milyoner milyoner var ya. Efsanevi bir şey. Hem de benim bugün doğum günüm. Belki de bana hediye almıştır. Hemen aşağı ineyim. Ay ay ay. Nerede bu? Nerede bu? Anam, en sevdiğim çizgi film de başlamış. Neyse sonra izlerim. Aha işte buldum. Vay be, ne yazıyor lan bunda? Aa, şu aşağıda bir şeyler yazıyordur bakayım. Hah, işte yazan kısmı buldum.
Canım torunum, seni çok seviyorum. Maalesef uzakta olduğum için doğum gününe gelemedim. Ama sen ve arkadaşların için çok güzel bir doğum günü partisi hazırladım. Saat on ikide Brookhaven ormanında sen ve arkadaşların için çok güzel bir sürpriz bekliyor. Orada olmayı sakın unutmayın.
Vay be, inanamıyorum. Dedeme bak be, milyoner dedem benim be. Zaten var ya çok iyi bir şey bekliyordum. İyi bari hemen arkadaşlarımı çağırayım da gelsinler ya. Bütün arkadaşlarımı çağıracağım. Zaten toplasan üç tane arkadaşım var. <laughs> Olsun, onları çağırırım. Muhteşem bir parti yapacağız. Acaba hediyesi ne ya? <gasps> Yoksa brookhaven ormanında bana bir villa mı aldı? Yok canım, o kadar da değildir ya, ben daha küçüğüm. Neyse o zaman hemen arkadaşlarımı arayayım. Tıt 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 tıt. Önce Gito'yu arayayım o zaman. Tıt.
Çıkırt. Alo.
Alo kanka, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha kanka. Ay, hangi kankam arıyor acaba? Kanka sen misin?
Ya salak mısın ya? Kaç tane kankan var senin ha? Ayrıca sesimden tanımıyor mu ya?
Ay tanıyamadım ya. Kanka diyeyim geçiştireyim. Adını unuttum. Kanka tanımaz mıyım ya? Tabii ki tanıyorum.
Yalnız ben senin dediklerini duyuyorum, farkında mısın?
Ay, mikrofonu kapatmayı unutmuşum. Ay. Tamam tamam, bir dakika tahmin ediyorum o zaman. Mahmut mu?
Yok deden.
Ha, dede sen miydin?
Aha deden, dedem benim evet. Ya böyle dede sesi mi olur ya? Allah Allah. Ben kimi bilmiyor musun çilek kız ya?
He tamam tamam, Çilek Kız Buse Duygu. Tamam okey. Tamam tanıdım, hatırladım.
Canım benim sana bir haberim var. Şimdi apar topar herkesi topla tamam mı? Bize gel. Ee, çok fena şeyler anlatacağım. Çok şaşıracaksınız, hemen gelin.
Ee, tamam tamam, herkese söylüyorum, geliyorum, tamam mı?
Tamam canım, hadi bekliyorum.
Hadi bye.
Bye. Ay neyse, bunlar gelene kadar gideyim de bir çizgi filmimi izleyeyim bari. Bakayım. Anam bu ne ya? Gorilla mıydı bunun adı? Oo, vay. Aba. Ha. Anam. Vay be. Aa, bir resme bakarak çok şey çıkardım. Hayatımın dersini almış gibiyim şu anda.
Çilek.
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 Aa, üç defa adımı söylediler. Aa, Selena gibi oldu. Neyse hemen gideyim. Arkadaşlarım, canlarım benim, hemen geldim ya. Hay hay hay. Hay. Merhaba.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim canım. Aa, ne haber Maviş?
Merhaba canım arkadaşım, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim canım. Aa, Necati ne haber?
İyiyim Çilek, senden ne haber?
İyiyim ben de. Aa, Gito ne haber canım?
Ay canım yeter artık ya, tamam sormayı bırak. Ne oldu, niye çağırdın bizi?
Canım benim neden çağıracağım? Aha da bunun için.
O ne lan? Bakayım.
Ya işte bak, oku oku. Oku da anlarsın belki. Okuma yazman var mı senin?
Bakayım ne yazmış? Aha, dedem bir şeyler yazmış. Hmm, nım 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 nım. Nım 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 nım. Ben bir şey diyeceğim, benim okuma yazmam çok kötü ya. Biri okuyabilir mi bunu?
Zaten şaka gibisin ya. Nım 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 dedin. Dedem yemek mi yerken yazmış anlamadım ki. Maviş sen görüyor musun olanları?
Ee, dur bakıyorum şu anda Çilek'cim. Aa, galiba parti varmış. Göl kenarında parti varmış, o yazıyor.
Canım benim parti değil sürpriz. Sürpriz ya. Bunlar da hiçbir şey bilmiyor ya. Allah'ım yarabbim. Fakir misiniz yahu? Ay Necati'ye döndüm fakir misiniz derken. Necati sen üstüne alınma, sen zenginsin. Ama Gito fakir, sen alınabilirsin Gito.
Ben fakir değilim. <laughs> Neden öyle dedin? Alındım, gidiyorum.
Tamam tamam gitme, gel gel. Çok da bir yere gitti sanki.
Tamam gitmiyorum.
Canlarım benim. Dedem biliyorsunuz ki benim milyoner. Yani bana şu kadarcık ev almış olabilir ama milyoner kendisi. Kendisine çok fena harcamalar yapıyor. Bütün parasını kendisine harcıyor. Cimridir. Ve aynı zamanda da bencildir. Ama milyoner olduğu için de ve bugün benim doğum günüm olduğu için de tabii ki de benim doğum günüm bugün. Ulan benim doğum günümü niye kutlamadınız?
Aa, ben, ben unutmuşum.
Aa, bugün müydü Çilek?
Ha, Necati senin bahanen ne?
Ee, bahanem hmm, unuttum.
Oha ya, bahane bile yapmamışlar. O derece sevmiyorlar beni ya. Kırılırım üzülürüm Bahane bile üretmemişler, tövbe estağfurullah.
Canım arkadaşım, kendimi affettireceğim ben. Hemen sana bir hediye alacağım. Çok güzel bir hediye.
Tamam canım tamam, gerek yok. Dedem zaten hazırlamış her şeyi diye düşünüyorum. Saat gece on ikide gideceğiz, tamam mı? Brookhaven ormanında saat on ikide. Dedem muhteşem bir hediye bırakmış oraya. Onu göreceğiz, arkadaşlarımla beraber git demiş.
Gecenin on ikisinde ormanda mı?
Aa, evet birazcık kayıp olabilir ama yani on ikide demiş, ben de anlamadım.
Neyse neyse olsun. Sonuçta eğlence var.
Çilek pastada var mı?
Tabii ki canım, pasta da olmaz mı? Zıkkımın kökü de var. Tövbe estağfurullah ya, pastayı sizin almanız gerekiyordu, sizin.
Ya deden zengin ya, ben alasım gelmedi.
Aa, tabii canım, kesin ondandır. Zaten alsan da yolda yer bitirirdin sen. Neyse arkadaşlar, o zaman gelin de salonda oturup saat gece on ikiyi bekleyelim. Hem zaten aa, değişik bir çizgi film var. Hiçbir şey anlamıyorum ama gülüyorum. Hadi gelin. Aa, bu arada burada size bir şeyler hazırladım. Alabilirsiniz.
Oo, çok severim. Yaşasın.
Oo, bedava yiyecek.
Mavi seninkini de ben yiyebilir miyim?
Tamam, bir tane yiyeceğim ama ben ya.
Arkadaşlar dört tane var. Sayılı ya. Allah Allah, bir tane ben yiyeceğim. Herkes bir tane yesin. Hadi.
Bu ne, çorba mı bu?
Bu mu? Ay, fakir olduğu da nereden belli. Sallama çayı bile bilmiyor. Sallama çayı o.
Sallama çorba bu be.
Sallama çay diyorum, çorba diyor ya. Allah Allah, çorba değil, çay.
Hayır, sallama çorba. Tamam mı? Sen sallıyorsun. Çorba bu.
Of, ben de sana var ya sallamadı ya diyeceğim de diyemiyorum, neyse.
<laughs>
<laughs> Ya bu ne ya? Ay gerçekten de çok komikmiş ha. Ağzı açık bir saattir ağzına gülüyorum ben.
Çok komik gerçekten.
Şey, bir şey diyeceğim. Çilek biz niye gülüyoruz iki saattir?
Ben de bilmiyorum ki Necati, işte öyle mal gibi gülüyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım? Başka çaremiz mi var? Brookhaven'a gerçek T V koydular da biz mi izlemedik be?
Ah, arkadaşlar farkında mısınız? Saat kaç olmuş?
Kaç olmuş?
on iki.
Aman yarabbi. Ne yapacaktık on ikide ya?
Pasta yiyecektik.
Çilek, artık şu dedenin doğum gününe gidek la.
Aa doğru ya. Dedem doğum günü yapmıştı değil mi? Yıllardır yapmadığı şeyi bu yıl yapınca tabii ben de şaşırdım. Aa, bir şey söyleyeceğim ya. Kuşlar akşam oldu. Neden hala ötüyorlar? Aa, bir anda sustular ya. Anam, kesin bana kırıldılar, darıldılar ya. Ay inşallah yarın ötmeye devam ederler ha. Ötmezlerse kendimi çok suçlu hissederim. Neyse arkadaşlar, hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
Oley! Hadi arkadaşlar, o zaman yola koyulalım. Çabuk olun. Koşun. Aa, bu arada Benim trenim var ya. Ben trenden gideyim. Siz de sığarsanız benimle gelebilirsiniz. Bak bak nasıl kapış kapış atladılar valla. Buraya park etmeyin. Hadi lan edeceğim işte. Aa, aa biri kaçırıyor. Aa, biri kaçırıyor.
<laughs>
Aa, git o. Git o. Geri ver. Oo, benim trenim.
Aman al bey, Allah Allah, yemedik.
Canım onu benim milyoner dedem aldı ya. Allah Allah. O kaç para senin haberin var mı?
Kaç para?
Şu suratı bile var ya ne kadar sürede yaptırmış biliyor musun? Bu surat neyden biliyor musun sen?
N- Neyden yapılmış canım?
Elmastan.
Hadi be, seni yemişler. <laughs>
Yo, beni yemediler, hayattayım. Hadi gelin. <gasps> Aman yarabbim. Aman tanrım. Bu ne ya? Bu nedir be? Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Muhteşem bir şey var burada. Oha. Gördünüz mü?
Çilek sen çok şanslısın.
Değil mi canım, değil mi? Biliyorum. Necati.
Şey pasta çok güzel de pastaya takıldım ben Çilek.
Necati. Aa, tamam yiyeceksin yiyeceksin merak etme. Oha üç tane de mum koydurmuş be. Dedeme bak sen be. Ay neyse. Aha git o hemen oyuna başladı. Arkadaşlar hazır mısınız? D J'niz geliyor.
Hazırız.
Wow.
Hadi dansa hazır olun. Şimdi başlatıyorum işte. Önce şuradan bir hava verelim. Aha havamızı verdik. Alev alev. Hazır olun alevlere. Geliyor. İşte dup dup da dup dup da. İşte budur be. İşte budur. Ne yapıyoruz? Şuradaki tuşlara mı basıyoruz? Açıldı galiba müzik. Şöyle ışık da vereyim size. Durun ben de dans etmeye geliyorum ya. Tey tey arkadaşlar, tey tey devam. Hadi kopmaya hazır olun. Bir alan pastayı üfleyeceğim ya. Oha oha. Git o bacağını mı ayırdın lan? <gasps>
Evet canım, evet, nasıl? Oh. <laughs>
Gito nasıl yapıyorsun onu?
Kim bilir kaç Robux verdi ya. Bana da alsana ondan. İşte ben de bunu yapabiliyorum. Ninak.
Bu ne be böyle?
Ne var? O, tavuk dansı bu. Tavuk dansını eskiden ben çok yapardım. Sen nereden bileceksin be tavuk dansını?
Çilek pastayı üfleyelim mi hadi?
Aa doğru ya. Pasta üflemem gerekiyordu değil mi? Hadi gelin o zaman. Muhteşem bir dilek tutacağım şimdi. Gelin bakalım.
İyi ki doğdun Çilek.
Çilek.
Çilek, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Çilek.
Çilek.
İyi ki doğdun.
Doğdun Çilek.
Ay arkadaşlar yeterli, teşekkür ederim. Kulaklarım yeterince sağır oldu. Ya git ol, senin orada ne işin var? İnsan aşağıya, benim doğum günüm.
Bir dakika ya, bu merdiven pasta değil mi? Yukarı çıkıyorum işte gittikçe.
Ha evet, zirveye ulaşacağım birazdan ve popon yanacak.
Ay tamam tamam.
Allah'ım yarabbim.
Gito pastayı pislettin.
Neyse Necati, pasta çok büyük, o taraftan yemeyiz. Hadi o zaman üflüyorum. Bir, iki, iki, üç. Püf.
İmdat! Yardım edin! <laughs> İmdat! Bu da ne böyle? Neredeyim ben? <laughs> Yardım edin!
Ne oldu ya? Ne oldu?
Mavişin sesi değil mi bu Gito?
Arkadaşlar mavişi bir şey yanımdan alıp götürdü. Ya o değil de gerçekten ışıklara ne oldu böyle? Mum ışığında kaldık iyi mi ya? Aa, Maviş! Maviş şaka mı yapıyorsun bize Maviş? Neredesin? Aa, arkadaşlar şaka da yapmıyor bence. Çünkü Maviş'i alıp götürdüler gibi geldi bana. Elime bir şey değdi çünkü. Böyle metalik bir şeydi. Korkunçtu.
Oo, ya anlatma anlatma bir dakika. Şurada D J setinin altında fener görmüştüm. Alıp geliyorum size bana. Arkadaşlar hepiniz şu fenerleri alın bakayım. Al şunu. Ha. Hadi yakalım.
Ama aa, ay nur indi vallahi buralara. Ay iyi bari arkadaşlar. Şimdi bulabiliriz Maviş'i nereye gittiyse. Hadi aramaya başlayalım.
Maviş.
Maviş! Maviş neredesin? Aa, arkadaşlar şurada sanki kıpkırmızı. Aa, bir şey görüyorum. Hareket ediyor.
E, Hani nerede nerede?
Nerede?
Gelin biraz yaklaşalım. Ay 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 ay. Aa! Bu ne böyle? Aa, aa, arkadaşlar, arkadaşlar elektriğime bir şey oluyor.
O da ne?
Aa, ben bunu biliyorum.
Aa,
Çabuk buradan kaçın.
kaçın.
Aa, bunu biliyorum ben bu canavarı. D J Music Man. Arkadaşlar bunun affı yoktur.
Nasıl ya? Neden gelmiş ki ama bu?
Nereden çıktı bu?
Bilmiyorum. Kendisi çok büyük. Aşırı derecede büyük bir şeydir. Elleri var ya bizi ezecek kadar büyüktür. Ay arkadaşlar bu acaba Maviş'i kaçırmış olabilir mi? Hemen etrafa bakalım tamam mı? Eğer kaçırdıysa bir yere hapsetmiştir kesin.
Hı, hep öyle mi yapıyor?
Yani her zaman öyle yapmıyor ama bence küçük çocuklara bir garezi var.
Oo.
İmdat! Yardım edin!
Duydunuz mu?
Duydum, duydum arkadaşlar. Gito sen de duydun mu?
Evet duydum. Bu taraftan mı geliyordu?
Şu arkamdan geliyordu sanki. Hadi Necati Gito hemen koşalım.
Geldik geldik.
Maviş! Maviş neredesin canım benim? Ay hiç gittiğim yerleri göremiyorum inşallah. Karşıma çıkma. Ah! Arkadaşlar Maviş!
Çilek, kurtarın beni lütfen, kurtarın.
Arkadaşlar Maviş'i hapsetmiş.
Nasıl kurtaracağız?
Bakayım bir şuraya. Hmm, evet. Aa, işte anladım.
Neyi anladım be?
Anahtar gerekiyor.
<laughs> Nereden bulacağız?
Bilmiyorum arkadaşlar. D J Music Man genelde etrafa saklayabilir bazı eşyaları. Çünkü onun bir sürü eli var. Ve ellerin üstüne yürüdüğü için de elinde tutamayabilir.
O yüzden bir yerlere bırakmıştır kesin. Hemen anahtarı bulmamız lazım. Maviş korkma, geleceğiz.
Lütfen çabuk dönün ne olur.
Tamam tamam merak etme. Hadi arkadaşlar ışıkları açın ve beni takip edin. Etrafa bir bakalım, araştıralım.
Tamam tamam, bakıyorum ben her tarafa.
Aa, şuralara bakayım. Nane yemedik mi şimdi? Yok burada.
Ben de buldun zannettim Çilek.
Yok canım benim, nasıl bulayım ya, elimle koymuş gibi, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şimdi hemen gidiyoruz, hemen bir yerlere daha bakıyoruz. Çabuk olun. Aa, D J Music Man gelmeden hemen bulmamız lazım. Bizi göremedi küçüğüz diye. Deniz fazla akıntılı.
Yani ne anlama geliyor?
Aa, hiçbir anlamı yok. Öylesine söyleyeyim dedim.
Ha, tamam.
Hadi arkadaşlar şurada bir tane mağara var. Necati gel.
Geldim geldim.
Ay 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 çabuk olun. Necati neredesin? Hah. Gelin. Şimdi eğer bir oyuncu çıkarsa önce size atacağım önüne de o yüzden. Arkadaşlar işte buldum.
Evet evet gördüm.
Ay hemen almam lazım. İşte burada. İşte anahtarımız. Arkadaşımızı bununla kurtarabiliriz. Hadi gelin bakalım. İnşallah bu anahtar o anahtardır ya. Hadi devam. Allah Allah, etraf ne kadar da karanlık ya. Tövbe estağfurullah. Şuraya bak, burada ne var böyle? Anne bu ne? Aa, D J Music Man. Kaçın. Aa, Necati yiyecek, kaçın.
Kaçın.
Kaçtım kaçtım, yakalayamadı, kaçtım.
Arkadaşlar çabuk olun, çabuk. Şu tarafta. Marş marş marş.
Oh be, sonunda geldiniz.
Bak işte buldum. Anahtar buldum. Seni kurtaracak anahtar bu. Açıyorum.
Lütfen aç Çilek, hadi ne olur, çok korktum burada.
Şıpılık şıpılık şıpılık. Tring.
Oh.
Arkadaşlar arkadaşımızı kurtardık. Şimdi hemen yola koyulmamız lazım. D J Music Man peşimize düşmeden buradan ayrılalım. Hemen evimize gidelim. Çabuk koşun.
Maviş koş, maviş koş.
Tamam tamam koşuyorum. Oh be, kurtuldum oradan.
Arkadaşlar bir dakika dur. Git bu tarafa dönmeden ışıkları kapatın çabuk.
Ne oldu?
Tamam tamam.
Bizi görmedi, görmedi.
Ah, çabuk çabuk koşmaya devam edin. Ulan dede be, ulan dede be. Bu da bize yapılır mıydı be?
Dedenin sürprizi güzelmiş Çilek.
Ya ya sorma. Hayatım boyunca unutamayacağım. Zaten altımı ettim. Ay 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 canım evim. Canım evime geldim anneciğim. Ay. Aa, şu anda emin ellerde gibi hissediyorum. Evime geldim artık. O bizi takip edemez. Arkadaşlar herkes iyi mi?
Çilek çok kötü bir akşamdı, çok korktum ama şimdi iyiyim ben.
Canım sana bir şey yaptı mı?
Çilek bana zorla müzik dinletti, hem de çok yüksek sesle.
Aman ya Rabbi ya. D J Music Man'in böyle bir şey yapacağını anlamalıydım. Ay ay. Neyse merak etme, seni doktora götürürüz. Evet. Aa, galiba videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişlerdir.
Hayır, ben şunu merak ettim. Ne dinletti sana, Ankara'nın bağlarını mı?
Evet, onu da dinletti aslında.
Ha, Sivas'ın yollarını.
Onu da dinletti.
Kızım ya, o zaman bu eziyet değil ki, eğlence vallahi. Ben halay çekerdim ha.
Hele Maviş için bence eziyet değil, zevkle dinlemiştir.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizlerden bol bol destek bekliyorum. Sizler benim canımsınız ve arkadaşlar biz büyük bir aileyiz. bir milyon olmak için bol bol like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.